Ayson Karabağ benim gözümde adam gibi adam.
Eyvallah.
Çünkü bir insan, ben yirmi beş senelik bir dostluk, yirmi beş senelik bir arkadaşlık, e, sıkıntılı bir insan olmaz. Hele benim için hiç olmaz. Ben Ayson Karabağ'ı yirmi beş seneden beri tanıyorum. Her zaman dürüst, düzgün, namuslu, akıllı, kaliteli bir insan olarak gördüm. İşinde de her zaman titiz, başarılı ve işini önemseyen, seven bir e, dost olarak tanıdım. Allah yolunu açık etsin diyorum.
Abi çok teşekkür ediyorum.